Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Odetta oynayacağım. Dün dediğim gibi Zhonya Odetta'yı denemek istiyorum. Ulti açarken Zhonya bastığımızda ulti devam ediyormuş. Bakalım nasıl olacak. Ali abiyle Doğu girdik yine. <clears throat> Bakalım. Pikimiz fena değil. Tigreal'la ben bir oynarsak birlikte, o toplarsa ben vurursam kafalarına çok iyi olur. Vale saf girmiş sadece. Biraz sıkıntı. Yani ama bakacağız. Gusion da sıkıntı bana ya. Bir anda dinme gelip öpebilir beni. Bakacağız. Maçımız başladı. Biraz ses arttıralım. Ses gelmiyor sanki. Hadi abi base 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 base. Buraya ilk tane ne alsak? Büyü nüfuz botu alalım bence abicim abicim. Tamam. Bir de şu şey çiçek itemi var ya, o gelmiş. Ona benim anladığım kadarıyla eğer 800 vurursanız ekstra olarak karşı rakibin %10'u daha fazla vuruyor diye biliyorum. O itemin özelliği. Neyse biz midimize dönelim. Son vuruş atmaya özen gösterelim. Güzel. Tigreal gel kardeşim, şunu bir dürtelim veya sen sizin karşıya dürt, sıkıntı yok. Tamam, Tigreal'la Ali abi karşı red'e gitmiş. Güzel. Oradan iki çıkar büyük ihtimal. Gusion kaç. Abi hem oraya bakmak hem buraya bakmak zorluyor beni ya. Biraz kötü oldu ya. Kötü oynadık midi. Trade'de kaybettik gibi. Ali abi de ADC öldü. Tigreal de ölecek büyük ihtimal. Kill kimde kalacak? Bir ADC daha kalırsa sıkıntı. Jungle'da kaldı. O da sıkıntı gerçi. Abo. Valas almış mı oradan? Yok, almamış. Güzel. Ali abi Akdeniz'i alsın. Ama Tigreal'ın artık benimle oynaması lazım. Güzelce lane'leri ittirip tıkır tıkır gitmemiz lazım. Yine sıcaktan biraz telefon kasıyor olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Uf, Ali abi öyle bir girdik sanki karşıdan zannettim Feni. Şuna bir tane W atarsak seker mi oraya doğru? Biraz, biraz yaklaşması lazım. Yok, yaklaşmadı. Tigreal hala üst üste. Neyse, duo lane yapıyorlar karşı rakipte. Aslında Tigreal, neyse sıkıntı yok. Kim bana istek? Kitap alalım. Tamam. Korkuyorum biraz. Gus 4 oldu büyük ihtimal. Şimdi kolay kolay. Ah, seker o. Nice. Kardeş onu bir defa yeriz. Üste bakıyoruz diye. Şu an o trade ben kazanırım seninle. Ama son vuruşu kaybettim. O kötü oldu biraz. 4 olacağım. Bundan sonra güzel oyunlar yapabilirim. Ali abi ne yapıyor orada? Çalmış mı Ali abi? Çok, çok çalamamış. Ölme Ali abi. Ben buradayım Ali abi. Kötü oldu bu. Ama kardeş ulti kötü attım biraz, eyvallah ama nice. Biraz kötü oynadım burayı. Git lan yiyorsan git git. Mesela adamsın lan. Beni ittirmemin yardımcı oldu. Manam da yoktu. Belki ittiremeyebilirdim biraz.
Adamsın. Gus'u gördün. Geri çekilin abi oradan. Ali abi yanına gidiyor. Ali abi tekler mi? Zannetmiyorum ya. Bakayım. Uy, Ali abi biraz kötü oynadı ama ya. Ali abi bir tamam geldi. Tigreal gelsene kardeşim, ne bekliyorsun orada? Gel Tigreal, şunun önünü kessen. Neyse. Neyse. Tigreal o kadar kızdım mızdım ama adam üstte iki tane kill aldırdı şimdi. Allah var, bir şey diyemem. Ama Tigreal gel artık, yanaşman lazım Tigreal. Hala ne bekliyorsun orada sen? Tigreal çok tuhaf oynuyor ya Allah. Layla flash verdi. Uy güzel. Ulti atmama gerek. Onu atayım mı? Hayır ya, hayır ya. Kötü oldu ya. Flash'ı çok kötü attım. İyi. Videoyu kapatsam iyidir şu an ha. Neyse, devam devam. Eğer video böyleyse kardeş eğlence olur gibi geliyor bana. Gus ölmüş yukarıda, nice. Oraya kaçırdık ya. Kafam gitti. Tigreal kardeşimize görüş veriyor. Ama kardeşim gelsin bize midi benle ittirsin. Lane'e gank atsak yemin ediyorum daha zevkli ya. Gel Tig benle ya. Vallahi ya. Yani çünkü ben her türlü ADC lane'e gideceğim. Sen bir tane Q atacaksın minyona. Amacım yani Gus'un orada olup olmadı yani sağa sol çalılarda. Ben korkuyorum abicim abicim. Hepsi üstte herhalde. Tigreal ne yapacak kardeş? Ben geliyorum Tigreal, bekle. Ultin ne var? Hepsini toplarsın kardeş. Ben de ultiyi çaktım mı 3'te 3 atarız. Vayne'in sapı var gerçi ama bakacağız. Bakacağız. Hadi Tigreal topla bakayım şunları bize. God bizde mi kaldı? Tig'de mi kaldı acaba? Bilemiyorum ki nereden bileyim. Oh. Nerelere gideyim. Akdeniz. Ya dur ya, bildirim şu an kapatsam. Abi. Bildirim de öyle bir yerde geldi ki bildirim kapatsam sanki adam bir anda W atacak gibi geldi. O yüzden bildirim kapatamadım korkudan. Of, şu pasife bak Odette'nin. Ölmem kardeş. La ult. Oğlum korkudan ulti bastım la. Ölmezdim gerçi ya. Kötü attım ultiyi. Şu canı toplayayım kardeş. Şu midi ittirip ben de gelebilirim o fight diyeceğim de ultim yok ki. Base mi atsam acaba hiç bilemedim. Güzel, parlayan asa bitmiş. Akıllı asa da bitirirsem şimdi. Bu arada parlayan asa şöyle diyeyim. Hem esaretle birleşmiş hem parlayanla. Yani güzel bir şey olmuş. Ama bence esaret güzel bir item diye. Keşke kaldırılmasaydı esaret itemi. Mesela Kaderin Küçüğü itemi alınabiliyordu esaret varken. Layla'dan biraz kötü ulti geldi. Gusion burada.
Ali abi aşağı mı oynayalım? Ali abi gel keseriz aslında şunları ha. Gel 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 gel. Yok hala devam ediyorlar ya. Manyak mı ya, psikopat. Arkadaş ikinizden biri öldü ama kim öldü? O KB öldü gibi. Hadi buraya biri gelsin. Güzel. Attım Q'yu görmediniz arkadaşlar. Uf iyi vurdum lan. Odette hasarı cidden çok iyi ya. Çok tatlı. Ama kesemedim. Gus nerede kardeşim? Ali abi sen oraya bir saldır kuleyi aç da. Yok. Gus'un sağda olabilir ya. Korktum biraz. Tigreal gel kardeşim, Allah rızası için benimle oynuyor ya. Baksana açılamıyorum göt korkusundan ya. Dedim ya Augustin sağ çaldı bir yerde falan diyordum. Sağda bir yerde herhalde. Lane'e gitmiş, lane'e kurtarmış. Lan gitme gitme, gel gel. Türkçe anlamıyor mu çocuk ya? Abi Layla sevgilisi mi bu çocuk ya? Ya benim sevgilim olsa ben bu kadar şey yapmam ya. Ya biz burada oyun kazanmaya çalışıyoruz. Gözünü sevdiğim. Git sevgilinle fan finfonu başka bir yerde yap yani. Tövbe estağfurullah. Yapıştı ya. Alamazsın benden kardeş. Benim son vuruşum daha iyidir. İyi izle. Pi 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 pi. Gördün? <laughs> Gerçi alırdı bu arada çaktırma. <laughs> Tamam, ikiniz de öldürürüz enayiler sizi. Sen ne biçim bir enayisin Tigreal ya? Yani şurada pusayım da. Teklerim şimdi. Gel kardeşim. Abi kafayı yiyeceğim ya. Varın attığı ulti gördün mü? Pardon W. Ben çalıdayım. Benim orada olduğumu bilmiyor. Otomatik basıyor büyük ihtimal. Bana gidiyor otomatikman. Ben öldüm ama flash deneyeyim şöyle bir. Ama öleceğimi biliyordum ya. Pakiton'un geldiğini gördüm çünkü. <laughs> Bir deneyeyim dedim de. Yok ya, kule savunması iyi ya. Zaten ölmezdi gibi. Ya Tig gel birlikte. We are together strong bir şey ya. Gel kardeşim İngilizce ya. We together strong ya. Ya abi yazamıyorum. Sinirden yazamıyorum ya. Bak şu an harbiden tilt olmaya başladım ya. Strong strong yanlış yazdım ya. Adam Türk aslında. Anlaması lazım. Sabahtan beri gel birlikte gel birlikte diye diye. Zonya alacağım. Şu Zonya muhabbetini deneyeceğim dediğim gibi arkadaşlar. Güzel bir şey. Allah belanı verme Tigre. Oynadığın oyunum var. Oynadığın oyunum var tamam ya. Oğlum acayip ayar oldum sana ya. Yemin ediyorum acayip ayar oldum sana ya. Amide açar mıyız lan? Ali abiyi kesti Veyla. Ben burada bir tur daha pusayım. Buradan biri illaki gelir. Kim gelir? Gel kardeşim gel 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 gel. Lan! Oğlum öldüğüm gibi. Bir kişi keseyim bari. Güzel. Abi bir kişi daha bak. Bir kişi yanımda olsa var ya. Öf neler yapacağım neler. Ali abi keşke midi atsaydın ya. Turtle'a gideceğine. Neyse. Tigreal hala delirtiyor beni ya. Kendine sövdürecek az kaldı.
Oo, bak yine Layla'nın yanına gitti. Abi tank oynuyorsunuz arkadaşlar. Duo lane oynamayın ya. Çok şey değilse, sıkıntı değilse lane. Ama oynamayın abi. Duo lane oynanmaz. Gidin midinize yardım edin. Uf, tek attı Zhonya. Zhonya bitti, güzel. Yani gidin midinize birlikte bak, mid'e bir tane skill atın, ittirmesine yardımcı olun. O zaten mid size o yardımı gösterecek. Ne yapıyorsun kardeş? Şundan bir tane CC atayım. Güzel. Öldü mü? Adam direkt çıkıyor ki paketi benim şeyimle. Ultimle, W'suyla. Sen direkt tekliyordu bu ya. Tek sen ne yapıyorsun kardeşim? Akıllı ol. Hadi dediğim gibi çıkalım abi artık. Şuradan seker mi ona doğru? Yok, sekmedi sanki. Sekti. Aslında sekti gibi gördüm de. Sekti herhalde. Baksana canına. Midi açar mıyız? Açamadık. İyi tuttu lan böyle. Helal lan böyle sana. Özgüveni sevdim adamı. Ali abiden pakete güzel kesti. Çok iyi. Minyon bekliyorum. Şu W direkt şey yapıp ultiyle bir kişi kesebilirim belki. Yok. Erken çıktım biraz ya. Hadi Yuzongo biraz baitleyeceğim ya. Yuzongo bir de taş atsa. Ulti çakarım bu sefer, acımam. Üstte ne oluyor kardeş? Yok, Layla öldü. Tigreal kardeşim. Koruyamadı bu sefer Layla'sını. Gel kardeşim. Şarjım %20 olmuş. Yanına benim için. Gel kardeşim. Hadi ya, sıkıldım ya. Oyunda bir şey olsun. Bak şuraya sektirdim aslında. Hadi Tigreal bir toplar mısın lan orayı sen? Ya sen de o şey yok. Biraz ayar oldum Tigreal'e, ne yalan söyleyeyim. Biraz belli oluyordur. Ölür müyüm? Ya sen ya ne yapıyorsun Gus ya? Önümde Clint var. Hadi. Hadi hadi Tigreal bir hamle yap da. YZ kestim Gus'u. Paquito. Paquito'yu gördüm. Geliyor. Oraya gelemem ki. Paquito beni arkalar aynen. İyi, erken çıktım, kötü oldu. Ölür müyüm lan? Zhonya. Zhonya muhabbeti güzel. Ama ölür müyüm yine de? Oğlum o hasar ne lan? O hasar ne lan? Abi bak Tig'in canı full ve ultisi var. Ben kafayı yemek istiyorum. Ben bak şu an video kapatmayacağım. Şu an bu video kapatmayacağım. Başlık belli ya. Vallahi başlık belli ya. Kendi takımımızda düşman var, yemin ediyorum. Bu arada şu Fen'in yanındaki 200 gold ne ya? Aha, kesti mi? Güzel. Hala biraz tuhaf oynadı ama iyiydi. Paquito'yu gördük. Paquito çok belli ediyorsun kardeşim.
Hadi bakalım Tigreal. Gördük değil mi arkadaşlar? Best Tigreal'ı. Mükemmelsin Tigreal. Mükemmelsin Tigreal. Harikasın adamı. Hadi bir tane flash ulti yap şuraya ya. Abi senin ultin var. Niye kullanmıyorsun ultini? Gözünü sevdiğim ya. Of, tekledim lan. Güzel. Abi Allah belanı ver. Allah belanı vermeye senin ya. Allah belanı vermeye. Bir ulti multi at, bir koru beni ya. Ama her şeyin var senin. Sen ultini nereye saklıyorsun ya? Ya nereye saklıyorsun güzel kardeşim ya? Şarjım 18. 5-10 dakika daha uzarsa zaten bu video adam akıllı olmadı. Şu itemi alacağım arkadaşlar. Eğer 800 vurduğunda şey oluyor. Ekstra karşı rakibin %10'u kadar fazla vuruyor. O item hoşuma gitti. Sanki Odette tam olur gibi. Ama bilemiyorum ki nereden bil. Bu arada çarka şey gelmiş. Odette'den renklendirme kostüm gelmiş 40'a. 40 parçaya. Ben mesela 200 parça falan var. Allah belanı vermiyor. Fight kaybettiler bizimkiler. Uf, oraya bak. İzle izle izle. Abi hasarım niye bu kadar az benim? Zhonya Zhonya Zhonya. Zhonya ve Q bassam. Ve oğlum Florim var ya. Konuşamadım sinirden ya. Abi teklemem lazım ama yani yine de. Sanki ultim hiç vurmadı. Odette'de de ben bir şey mi kaçırıyorum arkadaşlar? Yani karşı Odette gelir bir ulti atar. Saniyede ölürüm. Ali abi ne yapıyorsun abi ya? Ali abi hareket yapacak diye midi verdi. <laughs> Ali abi de tuhaf. Ama Fanny iyi oynuyor ya, maşallah var. Şu Fanny'e şu item var ya, o güzeldi ya. Canı %5'in altında, pardon %6'ın aldık. Altına kaldığı an direkt tekliyor. Bir de 60 stack'e kadar biriktiği için %12. Her 10 stack dediğim gibi dün de söylemiş olmam lazım. %0.1 etkiliyor. 6 ile başlıyor. 0.1 bir tanesi 10 tanesi 1 yani. O yüzden %12 oluyor. 60 parça. Ben seninle hiçbir yere gelmem ha. Sen de istiyorsan git 5 kişi tut, ben senin yine bir yere gelmem. O güvence bitti artık bende. 4-5-4 oynuyorum. Benim gibi KD oyuncusu 4-5-4 oynuyor ya. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Onu kestin ne? Bak bak Paquito hala orada bak bak. Paquito'ya bak ya. <laughs> Allah'ım. Bizim Tigreal ne yapıyor? Bizim Tigreal'e bakın arkadaşlar. Reis ya bu Tigreal bak. Abi ne ulti attığını gördüm, ne bir şey yaptığını gördüm. Abi ya tam kötü oynayabilirsin. Senin bu ligde ne işin var kardeşim ya? Ben 150 yıldız kasmışım ya. Yani oynamadan kasmışım da. Senin ne işin var? Öldüm lan. Öldüm ya. Zhonya bassan da öleceğim ki. Zhonya bassan da öleceğim ki. Ya dur abi ya. Reddet şunları. Kafayı yiyeceğim ya. Bismillahirrahmanirrahim. 17 kalmış şarjım. Yaratıksın ya. Yaratıksın ya. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Yemin ediyorum nasıl bir yaratıksın ya? Abi bak abi.
Git bir ulti at ya. Gerçi ulti atsa kim vuracak hasarı? Ya ben varken o hamleyi yapmaz bak. Ben varken o hamleyi yapmaz bu. Ben varken o hamleyi yapmaz. Tek başına 5 kişi tutsa gittiler ya. Yok abi yok ya. Ya abi dediğine bak ya. Dediğine bak bir ya. Ben burada onun söylememek için kendimi zor tutuyorum, dediğine bak ya. Ha dediğine bak, attığım ultiyi seveyim ya. Bir de good game atıyor. Sen kimsin good game atıyorsun ya? Diaz. Git böyle evine. Al sana good game. Aman. Sen git Liverpool'da ilk 11'e gir. Diaz. Böyle bir oyuncu vardı sanki ya. Vallahi tilt oldum ya. Allah çarpsın elim titriyor. Oynayamıyorum şu an oyunu. Baba yediğim hasarlara bak, ne kadar free hasar yiyorum. Yok abi benim oyunum bitti. Tilt olan Remember nasıl oynar? Bu kadar basit yani. Kötü oynar abi. Yani zaten kötü oynadım biraz öyle de. Bir de tilt oldum, iyice ayar oldum kendime. Bak Tigreal bak. Topla lan. Hadi lan topla, benim şaşırt lan. At lan ultiyi. Oğlum Tigreal at lan ultiyi. Oğlum kafayı yiyeceğim ya. Ya ulti atıyorum, Vali'nin W'si geliyor tam da ya ulti attığım zaman ya. Karşı bak. Bak bak ya bak. Şu hamlelere bak, şu hamlelere bak. Allah'ım yarabbim. Ultisini mezara saklıyor ya. Orada ultilese bak. Bak bu arada Vale beyin yani isteyerek yapmıyor. Bak ben ulti atıyorum. O önceden W atmış oluyor zaten. Ben de salak gibi W üstüne ulti atıyorum. Yani hata mallık bende. Adam iyi oynamıyor. Ben mal benim yani. Paquito Red'de gördüm. Bir şey yapamaz o bize. Ultim var, Zhonya'm var. Ultinin kalkanı bayağı iyiydi Odetta'da. Şu item bitse aslında güzel olacak. Önce kan kanatları alayım. Sonra param artarsa da direkt kutsala geçeyim ya. Biraz da kalkan lazım. Direkt tek yemeyeyim. Gus olsun, Paquito olsun. Paquito lane'leri ittirip ittirip duruyor. Hadi lan at ulti bak. CC de verdim bak. CC de verdim. CC de verdim, yok abi. Flash atacağım oraya. Bak iyice. Abi. Niye? Abi o kadar ayarım ki kötü oynuyorum harbiden ya. Harbiden kötü oynuyorum. Base atayım, şu lane'leri tutayım. Oha kardeşim direkt öyle gelinmez ya. Ya bir de bu good game. Oğlum sana var ya yemin ya good game ödeteceğim lan. Yemin ediyorum good game ödeteceğim sana. Gideceğim ekleyeceğim seni, her maç ghostlayacağım. O good game yedirmek için Diaz. Şu maç kaybetsem de yine ekleyeceğim seni, her maç ghostlayacağım bak. Benim adım Volkan'sa ben bunu yaparım anasını satayım. Seni oyundan soğutacağım Diaz. Ha, o kadar ayar oldum şu an kendime. Otostop çocuğu Tigreal ya. Gerçi çocuğu neyse. Tövbe estağfurullah.
Biz maçı kaybettik ya. Hiç zannetmiyorum ya. Vallahi hiç zannetmiyorum ya. Of, iyi vurdu lan. Ben Ali abiye güveniyorum ama. Ali abi bir şey yapar şimdi. Lord Mord çalar. Maçı uzatır. Ben de bir ult mult atarım en kötü. Bak bak. Bizim YZ ne yapıyor? Bizim YZ de ayrı bir sıkıntılı ya. YZ de bir ayrı sıkıntılı ya. Abi Lord gidiyor da. Lane'ler çok geride de. Paküte ben base atıyorum ya. Hiç o fight'a gidemem yoksa maç bitecek. Kimsenin base attığı yok çünkü. Kimse onu harita... O helal lan Layla. Dur bunu da kesin. Oğlum maç döndü lan. Oğlum o good game. Good game ne oldu? Ne oldu good game? Helal lan Layla sana. Helal lan Layla sana. Lord'u almış. Ali abiden bekledim o Lord'u ama o Layla almış. Helal lan. Paquito sen kimsin oğlum? Biz o kadar kör müyüz lan? Alırsın good game içine böyle kardeşim. Tövbe estağfurullah ya. Yaratık Tigreal ya. Yaratık ya. Ya şu oyun var ya, yemin ederim Tigreal'ı yazar ya. Allah çarpsın şu oyun Tigreal'e yazar ya. Abi o kadar artık ya bir şey demeyeceğim. Maç kazandık herhalde. Buradan da vermeyiz. Flash'ım da var. Zhonya'm da var. Ultim de var. Hadi Hyper kardeşim. Ali abi lane'i ittiriyor. Keşke biraz ittirmese orayı. Ali abi ölme. Ali abinin ölümsüzlüğü gitti de. Yok. Ultisi gitti şeyin. Tigreal gitsene kanka üstte. Tigreal. Ne sen ne yapıyorsun Tigreal, gitsene. Şu itemi satıp kutsal alınır mı? Biraz daha gold lazım sanki. Şu an satabilirim herhalde ya. Aynen. Tam oldu şey, matematikçi olmak bunun. Ya Tigreal gelsene. Abi Gus'a kafa atan benim he. Aa, Gus'un üzerine giden benim Lord'u almasın diye. Tigreal seni kafana sokam ya. Seni kafana sokam ya. O da Tigreal'in anasını satayım ya. Git topla şunları. Git topla lan dip dibe. Hele şükür. Hele şükür. Zhonya mı? Zhonya mı? Lan Zhonya basamadım. Gelirse basarım bu arada. Gelirse basarım. Anasını sattımın oyunu. Helal layla. Kazandık maçı ya. Öldün öldün kardeş öldün. Zhonya bastım ultimi ate. Başım ağrıdı ya. Harika oyun. Al sana harika oyun al. Al sana harika oyun. Hadi var ya 7 defa ölmüşüm ya. Şu Tigreal'e ben direkt raporlayacağım. Kafayı yiyeceğim ya. Tigreal'e acilen raporlayacağım. Hem de acilen. Anasını satayım böyle işin ya. Gelmesin lan. Bana böyle oyuncular gelmesin ya. Neyse, tipini gösteririm şimdi de. Neyse siktir et. 167 yıldız.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. MVP ya Ali abi olmuştur büyük ihtimalle ya. Çok düşmüyor Ali abi. Aynen. 11-3-3 oynamış. Bizim YZ'ye baksana 1.8-4 3.0. %29 vurmuşum. Şunu ben bir... Abi raporlamak nerede? Sağ yukarıda. Otostop çocuğu ya. Tam bir otostop çocuğu ya. Canavar otostop çocuğu ya. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Hasar tablosu bir daha gösterdim.